Onu da mı yedin sen lan? Vurmana izin verirsem hayatım biter. İzin vermedim vurmana. Abi adam o Golden Apple'daydı ya valla. Adam gerçekten dot aim'ci. Karşıda adamlar var hemen. Bunu ona götürmem lazım. Yoksa benim de hayır. Ama sana öyle blok hit yapacağım ki sen makrosun. Makro. Sen orospu çocuğusun. Orospu çocuğu. Böyle ekran daha bir açılıyor sanki ama bu map'te çok kasıyor yani. Map'te çok kasıyor. O yüzden şunu şöyle yapmak zorundayım. Map'te çok kastığı için şurada bir chest var, epic olsun abi. Hemen şu yemeğimizi de yiyelim. Şuradan evet. Bug oldu. Bug oldu za. Bug oldu TR. Yayımız da çıktı. Oha ek. Orospu çocuğu. Senin beni oklaman gerçekten büyük bir yanlış. Bak bak yaptın. Çok büyük. O Diamond Sword bir de. Öldün sen. But nice ölüm. Ananı satayım senin ya. Aga. Hayır. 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 Bunda da bok yolunu ölmek istemiyorum. Ananı satayım ya. Abi daha dalıyor ya. Aşağı atlayıp öldürsem var ya. Çok şey olur ama öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de. Golden Apple miydi o? Bir dakika, nereden çıkacak? Hayır. Öldüremeyeceksin beni adamım. Hayır, hayır. Abi nasıl ölmüyorsun? Nasıl lan? Nasıl ölmüyorsun sen? Lol abi lol. Oha abi sabahtan beri oltayla vuruyormuşum hemen. Hemen şu adamı öldürelim. Hop şöyle bir MLG ok atışlarımı da size göstermek isterim arkadaşlar. Gitme abi ya. Harbi. Gel öldüreyim hadi gel. Gel bak video çekiyorum hadi. İleride söylediğim gibi arkadaşlar 10K nasıl desem yani 10K özel şu adam şuradan çıkacak ve de ölecek. Abi bu ne? Ki dalıyorum hemen uzaklaşıyorsun.
Ya ananı sikeyim orospu çocuğu. Evet, sen de bu da hata yaptı. Hemen öl abi artık ya. Evet, GG. Katniss'ı yedi bu da, bu adam da. Oha abi. Nasıl vuruyorsun lan sen? Dur sen de öl. Hemen öl. Ölmedi. Git abi öldür onu. Abi git öldür diye busluyorum seni ya. Yapma lütfen. Oha öleceğim. Hayır ölmeyeceğim. Abi bu ne? Kaç taraftan saldırıyorsunuz? Ölüyorum. Hayır. Orospu çocukları! Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft SurvivalGames oynuyoruz. Alaskan Village adlı map'teyiz. Oyunumuz başlıyor ve hemen ortaya doğru gideceğim çünkü tek blok hizam var ve de o tek blok hizayı şaşırmadan kendi chest'ime doğru, gördüğüm ilk chest'e doğru ilerliyorum şu anda. Chest'i açamadım ya. Abi ne oluyor? Oha, makrona sokayım senin. Abi bu ne, her oyun giriyorum makro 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 yani. Böyle şey olmaz. Şu ortadan bir iron çıkartayım, hemen kendime bir iron sword şeysi yapayım. Niye aldıysam. Ananı sikim. Durumumuz iyi aslında, Golden Apple'a gerek yok. Hacker oldum belliydi zaten. Orospu çocuğu. Anasını sikeyim senin ya. Ananı sikeyim ya. Tanınacağım, bunlar kapışsın. Allah kahretsin adam seni. Abi. Team mi bunlar? Team mi? Team bunlar. Evet, orospu çocukları. Solo'da team olan piçin oğulları. Aa değillermiş. Bu da makro basıyor. Olsun artar ama yine aynı oluyor yani. Nasıl desem, bir farklılık, bir değişkenlik. O oha. O da aynı vurdu, ben de aynı vurdum herhalde ya. Ondan böyle yaptık. Benim şu chunk mı düşük? Oyunum kasmıyor da hiç. Ah kim o ok atan? Hop bende de ok var. Nereye gidiyorsun hemen? Evet, bok gibi ok attım. Evet gel hadi.
Ah. Emir vermesi veya hoşuna gidiyor ya böyle. Hop dur şu adamı alayım. Siktir git my friend. Evet hacker'mış. Bu ne lan, 10 oyuna giriyorum bir hacker çıkıyor ya. Adam çok noob abi, şuna baksana ya. Adam geliyor. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Bunu ölmeyeceğim. Yeter artık, 10 oyundur ölüyorum ya. Bu adam ölmeyeceğim. İstediği kadar targetlasın, ben de istediği kadar kaçmaya devam edeceğim. Ve evet orospu çocuğu makro. Neyse canım bir rejenlensin zaten 2-3 kalp 2-3 aç barlığına kadar bir rejenlenme şansım var. Hop şöyle bir atlayalım. Abi dur şu adamı şurada takılın. Ya böyleleri orospu çocuğu arkadaşlar işte yani bu kesin Türktür yani. Kılıcım var mı? Varmış ya. Bir izin verin de şu Diamond Sword'u yapayım ya. Bu da ne abi? Oha hacker. Evet hacker arkadaşlar. Bu adamı ölürsem harbi çok söverim ben. Bakın bu adamı ölürsem çok pis söverim. Bu var ya, bu hacker sitesini tanıtanın anasını arvadını sikeyim orospu çocuğu.
Alt kapıda. Oğlum ölüyorum lan, ölüyorum ölüyorum.
Kaç kaç.
Oğlum ben şey attım lan. Oltamı attım. Ver lan oltamı.
<laughs> Aşağıda kaldı. <laughs>
Nerede lan? Oltam yok benim.
Ne bileyim hadi çık.
Bekle geliyorum. Oğlum bu çocuğu demek aldım. Aç şunu.
Aa dur öldüm.
Oltamı ver, oltamı ver.
Bende değil.
Siktir git ya, ver şunu.
Vallahi bende değil. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki. Ama altımı yakacak bak. Oh öldüm. Lan bir kalp. Lan bir 2,5 kalp. Vallahi Hakan yarım kalp. <laughs> Lan öldüm. Orospu çocuğu.
<laughs> Gençler görüyorum ben. Ayrı bir buraya videoyu atacağım gençler, göreceksiniz. Oltamı çalarsa böyle olur yani gençler.
Lan bir tane olta vardı bende, görmüyor musun?
Za. <laughs>
Göreceksin lan sen, kapattır. Kanka kapışıyorlar. Gerizekalının çocuğu. Arkana bak lan, arkana. İşte böyle mal. Böyle mallarla oynarsanız olacağı bu. Hemen şuradan. Bu epik de Allah kahretsin ya, öldük. Asiktir. O çayır. Şey ya. Evet. Noob gibi ok attık. Sen oradan gidersen bana fall damage taklidi yapacağını düşünüyor arkadaş ama bir dakika. Çok egolu olduğum için bana o taklidi asla yapamayacak. Hayır hayır hayır. Ananı sikeyim ya. Kanalıma abone olmayanlar abone olabilirler. Ve de bu şıkkı tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder diyerek videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. İyi günler.